Bizim TV'den iyi akşamlar sevgili izleyiciler. Kaçıncı günündeyiz? Hani rakam olarak bilmiyorum ama çok uzun zaman oldu. Dünya ile birlikte Türkiye'de evet 10 Mart.
10 Mart. 10 Mart.
10 Mart'tan beri.
Türkiye'de ilk vaka 10 Mart'ta açıklandı.
Dolayısıyla kaç gün oluyor Şaban Bey?
24. 24.
20-24 gün. Biz de hemen hemen sanıyorum en son 14'ünde gitmiştik ofise. Ondan beridir karantinaya, evimizde karantinaya uyuyoruz, öyle değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Evet.
20 gündür evlerdeyiz biz de.
Evet. Dolayısıyla hani böyle belirsiz ve tabii ki sıkıntılı bir süreç. İşte bugün de yine günü değerlendiren yayınımızla birlikteyiz bizim TV'de. Nasılsınız bugün Şaban Bey?
İyiyiz, iyiyiz Lale Hanım. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Hafta sonu bugün ama hafta sonu hafta içi artık karıştı gerçekten.
Biz de <laughs>
Tabii yani sürekli evde olduğumuz için hafta sonu mu hafta içi mi fark etmiyor.
karıştı, evet. Hakikaten yani insanın o sıradan rutin yaşadığı günler bile büyük nimetmiş. Bunu anlıyor insan. Gerçekten öyle. Değil mi?
Yani düşünebiliyor musun? Dışarıda işte ya hemen evin bahçesi, yani evin kendi bahçesinde işte sokağında hava güzel ama çıkamıyorsun, çıkmaya korkuyorsun.
Evet. Hı hı.
Sanki böyle bir kimyasal bir hani bir gaza maruz kalacaksın gibi.
Değil mi? Aynı şey tabii.
Hayati tehlike var gibi. Tabii müthiş kötü bir durum.
Tabii psikolojik olarak da çok yıprandık. Şimdi tıbbi açıklamaların yanı sıra psikolojik açıklamalar da yapılıyor. Bu süreçte nasıl baş edebiliriz gibi. Bir kere kötümser olmayacakmışız. Hani biraz böyle başlayayım, yumuşatalım durumu. Kötümser olmayacakmışız. Ne kadar kaygılı ve işte o panik atak durumuna evrilmek üzereysek o da o derece hem bünyemiz hem bağışıklığımız zayıflıyormuş. Dolayısıyla kötü düşünmek de bu süreci kısaltacak ya da uzatacak değil. Ne olacaksa hep birlikte göreceğiz. Tabii burada en önemli şey alınan önlemler. Hem dünya çapında, küresel anlamda hem ülkemiz adına. Şimdi Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca'nın yine bugünkü açıklamalarıyla başlayalım. Hem rakamlar var hem içerik var, ne anlama geliyor? Bugün yapılan test sayısı 19.664, toplamda 161.380'e çıktı. Bugünkü vaka sayısı 3.013, toplam 23.934 oldu vaka sayısı. Yitirdiğimiz hasta sayısı bugün ne yazık ki 76 ve böylelikle 501 vatandaşımızı yitirmiş olduk. İyileşen hasta sayısında Sayın Bakan Koca'nın da söylediği gibi bir iyimser tablo var. Bugün 302 hastamız iyileşmiş ve toplam iyileşen hasta sayısı 786.
Şimdi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca zaman zaman Twitter'dan, zaman zaman canlı yayında açıklamalarına devam ediyor. Dün biliyorsunuz Sağlık Bakanı'nın arkasından Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalar yapmıştı. Şimdi tartışılan bir konu var. Bilimsel aşamada bilim kurulunun bütün tavsiyeleri uygulanıyor mu? Bilim kurulu yeterli mi? Bilim açısından tabii. Çünkü onların da bir yere kadar sözü geçiyor. Bir herhalde ikinci bilim kurulu açıklaması geldi. Şaban Bey, ne diyorsunuz bu konuda?
Evet, şimdi Fahrettin Koca Sağlık Bakanı ikinci bir bilim kurulu oluşturacağız dedi. Bu bilim kurulu işin daha çok psikolojik ve sosyal boyutlarını, yönetimine bakacakmış.
Hı hı.
Şöyle diyor Fahrettin Koca, önümüz günlerde salgını ve tedbirleri çok farklı yönden ele almak için ikinci bir bilim kurulu oluşturacağız. Bu kurul olayın psikolojik, sosyolojik ve istatistiksel boyutlarını değerlendirip yeni yaklaşımlar arayacak. Yani bir nevi şey gibi, bir nevi nasıl diyeyim, bir think tank masası gibi bir şey kuracaklar.
Evet. Hı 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 hı.
Orada işte sosyologlar olacak, psikologlar olacak, istatistikçiler olacak o bilim kurulunda. Yine herhalde Sayın Bakan'ın başkanlığında.
Hı hı.
Onlar dünyadaki verileri, Türkiye'deki verileri istatistik olarak, psikolojik olarak, sosyolojik olarak işte bu sokağa çıkma yasaklarının, hani evde kal sürelerinin işte yarattığı, toplumda yarattığı psikolojik etki falan gibi açılardan herhalde çocuklar üzerinde, yaşlılar üzerinde falan gibi boyutlarla değerlendirip nasıl ön tedbirler alabiliriz ya da bu sürece nasıl böyle farklı bir açıdan yaklaşabiliriz gibi bir şey olacak.
Hı hı.
Yani benim anladığım bir arama şeyi kurulu.
Hı hı. Hı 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 hı.
Hani arama konferansları olur ya, o tarz bir şey.
Hı hı hı.
İyi olacaktır ama yani hakikaten işin sosyolojik ve psikolojik boyutunu, istatistiksel boyutunu da araştıracak bir kurul olması bence iyi.
Evet.
Bakalım ne olacak.
<clears throat> Şimdi tabii siz de söylüyorsunuz, işin bir de psikolojik tarafı var. Çok yıprandık gerçekten. Hani zaman zaman işte böyle biraz şakaya da vursak, ironi de yapsak çok yıprandık. Hakikaten tüm dünya ile birlikte biz de şimdiye kadar hiç yaşamadığımız şeyler yaşıyoruz. İşte 100 yılda bir gelebilecek bir şey deniyor. Bu da bizim başımıza mı, bizim dönemimize mi denk geldi diye zaman zaman hezeyan içine giriyoruz tabii. Yani psikolojik açısı da çok önemli. Öte yandan merak edilen bir konu da hani bunun aşısı bulunacak mı? Bulunursa ne zaman uygulamaya konulacak? İlaç tedavisi ne aşamada? Bunu da merak ediyoruz tabii.
Senin o demin dediğin John Hopkins, Amerikan John Hopkins Üniversitesi'nin araştırmasını söylesene. Sen onu şimdi sohbet ederken ben biraz umutlandım. Yani keyfim yerine geldi açıkçası.
Evet. Benim de öyle. Şimdi tabii zaman zaman çok negatif şeyler paylaşılsa da böyle olumlu şeyler de var. Şimdi bu pandemiye ilişkin, korona pandemisine ilişkin açıklamalar dünyayı John Hopkins Üniversitesi'nden yapılıyormuş.
Hı hı.
Yani çalışma orada yapılmış, merkezi olarak daha doğrusu. Oradan yapılan bu son açıklamada 6 aylık bir süreçten söz ediliyor. Bu 6 aylık sürecin başlangıç ve bitimi var. İşte önümüzdeki Haziran başı, Mayıs sonu Haziran gibi o 6 aylık sürecin sonuna geliyoruz. Bununla ilgili ülkeler daha önce ülkelerin yetkilileri bir araya gelmiş, bilgilendirilmiş ve ona yönelik bir takım adımlar atılması istenmiş. Hatta bu termik santrallere baca takılması ile ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, hani biz o zaman konuşmuştuk programlarımızda, iyi polis kötü polis kabul edildi, sonra reddedildi vesaire.
Hı hı.
Bu da o kapsamdaymış, yani her ülkenin belli bir yol haritası varmış. Öyle bir bilgi okudum bugün. Ben de çok umutlandım. Yani o bilgiye göre bu Haziran başı gibi bu yoğun sürecin biteceği ve yavaş yavaş kaybolacağı söyleniyor.
Çok iyi. Bu Amerikan Üniversitesi değil mi bu John Hopkins?
John Hopkins, evet.
Neye dayanarak söylüyor Lale bunu? Yani neden 6 ay? Yani nereden tespit etmiş?
Böyle bir süreç belirlemişler. Yani başından sonuna kadar işte tedavisiyle vesairesiyle, vakalarla böyle bir süreç belirlemişler. Ben şundan da biraz inandım. Siz de geçen gün bir kayıt paylaşmıştınız gene. Ben onu da dinlemiştim.
Evet.
Hakikaten orada da çok mantıklı bilgiler vardı. Ve oradaki doktor da bu bilgilendirmelerin hep John Hopkins Üniversitesi'nden yapıldığını söylüyor. Dolayısıyla bu örtüşüyor. Yani o anlamda bana çok da mantık dışı gelmedi. Tabii bu arada hani çok bilgi de dolaşıyor ortalıkta ama bu hani John Hopkins Üniversitesi olması nedeniyle bana biraz şey geldi, yani umut verici.
Mantıklıydı. <laughs> Peki bu 6 ayı, ya kusura bakma soruyorum, hani ben okumadım.
Evet, evet. Yo yo tabii.
Şimdi yayından sonra ben de okuyacağım bulursam. Bu 6 ayı ne zaman tespit etmişler? Yani Aralık'ta bu virüs ortaya çıkmadan önce mi tespit etmişler, yoksa atıyorum bu ay ya da geçtiğimiz ay mı tespit etmişler? 6 ay.
Yo yo, önceden bunu Aralık sonu işte Ocak başı gibi önceden planlıyorlar.
Hı hı.
İlginç bir yazı. Şimdi hani çok şeye yol açmaması için fazla da bilmiyorum hani söylemek doğru gelir mi? Hani böyle çünkü çok şey okuyoruz, izliyoruz, yanlış bir şeye de insanları yöneltmek istemem.
Hı hı.
Size de atarım ben o yazıyı, okursunuz. Ama ben umutlandım açıkçası.
Tamam.
Şimdiye kadar hani bu süreç de çok mantıklı. Çünkü hani John Hopkins Üniversitesi'nden yapılması bence çok olumlayıcı bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bana iyi geldi. Bugün iyi geldi diyebilirim.
Tamam. Ben de okuyayım. Ben de okuyayım. Sen bana da at lütfen.
Atarım. Hı hı.
Şimdi ya güzel haber hakikaten. O zaman şimdi Nisan'ın 4'ü bugün.
Hı hı.
Nisan, Mayıs ve Haziran, yani iki demek ki öngörülen 2,5 aya kadar bitecek yani o zaman bu John Hopkins Üniversitesi. Yani sönecek, bitecek değil mi?
Evet, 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 evet.
Ateş sönecek. Zaten evet örtüşüyor yani şeyler de hani beklenti de işte hani Mayıs sonu, Haziran başı gibi, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Hatta mesela bak senin bu dediğin şeyle yine bu 6 ayla 6 ayı pekiştiren bir bilgi.
Evet, evet. Hı hı.
Geçtiğimiz günlerde Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Nuri Ersoy değil mi adı?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu sene turizm sezonunun Haziran ayında açılacağını söylemişti. Ben de o haberi duyunca dedim ki ulan nerede dedim Haziran'da açacaksın yani. Haziran'da açsan kim giderdim?
Evet.
Daha hani şey sürecek beklentim var ya.
Doğru, evet, evet.
Demek ki benim bilmediğim bir şey biliyor bakan.
Evet.
Şimdi senin dediğin şey olabilir.
Evet.
John Hopkins.
İlginç yani. Yani John Hopkins Üniversitesi olması çok dikkat çekti. Tabii bu arada aşı ve ilaçla ilgili bizim doktorlarımızın çalışmaları da devam ediyor biliyorsunuz.
Hı hı
Ercüment Ovalı yoğun bir şekilde ekibiyle birlikte çalışıyor. Hatta nöbetleşe çalışıyorlar. Büyük bir risk altındalar. Bunun altını özellikle çizelim. Hakikaten çok önemli bir misyon üstlendiler. Orada işte o virüsle bir insanın karşılaşabileceğinin kaç katı yüz yüze kalıyorlarmış. Dolayısıyla çok riskli bir süreç ama çalışmalarını umutlu bir şekilde sürdürüyorlar nöbetleşe girerek.
49 günlük bir kampa girdiler, değil mi?
Evet, evet.
Ekibiyle birlikte ve o kamp sonunda Türkiye'ye bir koronavirüse karşı aşıyı bulduk diye bir müjdeyle çıkmasını bekliyoruz. Doğru mu?
Evet, evet. Vallahi o yönde çünkü kendilerine belli bir şey çizmişler, yol haritası ve belli bir zaman koymuşlar, süreç koymuşlar. İşte atıyorum bir deneme sayıları var, onu söylemek istemiyorum şimdi. O deneme sayısından sonra sonuca öyle mi?
12, 12, 12, 12, 12 mi?
<laughs> Peki.
<laughs> 12.
<laughs> <laughs> 12 <laughs> ben ne kadar söylemek istemesem de siz söylediniz. 12 denemeden sonra başarılı sonuca ulaşacaklarını büyük bir olasılıkla umut ediyorlar. Tabii bunda hani bu hurafe değil, bir bilim insanının görüşü.
Evet.
Yani onun için umutlanabiliriz.
Hı hı. Evet. İnşallah.
Biraz da ben bu yardımlarla ilgili konuşmak istiyorum. Günün konularından biri de oydu Şaban Bey.
Hı.
İşte şimdi biliyorsunuz yeni oluşan durumla birlikte maske kullanımı dışarıda şart koşuldu. Aslında bunu daha önceden mi yapmalıydık? Bu da ayrı bir tartışma konusu ama maskeler aldık biliyorsunuz tedbiren. Hani asgari ölçüde bazıları bu işi kara borsaya döktü. İşte bazı AKP'li isimler sosyal medyadan satmaya kalkıştılar falan. Dolayısıyla şimdi maske kullanımı şart. Ama muhalefet CHP'li belediyeler bunları halka yardım amaçlı bedavaya veriyorlar ama iktidarda ilgili bakan Sayın Ruhsar Pekcan açıklama yaptı ve bunların işte metro girişlerinde şurada burada ücret karşılığı satın alabilirsiniz dedi.
Şimdi o zaman Lale, pardon, şimdi Ankara ve İstanbul belediyeleri ücretsiz dağıtıyor metro girişlerinde.
Yani <laughs>
Dolayısıyla stokçuların ve hani bu işten rant elde etmeye çalışan kara borsacılar elinde patladı bu iş inşallah, değil mi?
tabii doğru söylüyorsunuz, evet.
Maske.
<laughs> Boşuna o kadar emek boşa gitti. Bir de şey yapıyorlar biliyorsunuz, işte sanıyorum meslek liselerinde daha birçok kurumda vatandaşlar kendi inisiyatifiyle maske yapıp dağıtıyorlar.
Evet.
Yani bu öyle kara borsaya düşürülecek kadar vicdansızlık yapılacak bir konu değildi. Boş yere emek ve beyinlerini tükettiler.
İşte insan hani toplumun ilk paniğiyle halbuki hani dönüp bakmadığımız işte maske dediğin şey den bir toplum paniğinden yararlanarak bir rant elde etme girişiminde bulundu. Hatta biz de eczaneye gitmiştik, değil mi, hatırla.
Evet, evet. Almıştım.
Yani iki gün önce kutusu kaç, 20 lira mı demiş?
Ya 20 liraydı, 20 liraydı.
Kutusu 20 lira demişti. 2 gün sonra gittiğimizde kutusu dedi 150 lira, sana 120'ye olur. <laughs> Yani akıl almaz bir şey.
Evet. <laughs> Bir de yani şey yapıyor, tanıdık diye indirim yapıyor güya.
<laughs> Yani bir de evet.
Evet.
Şimdi biraz önce özür dilerim sözünü kestim. Yani okullarda da üretiliyor dedin ya, meslek liselerinde falan da üretiliyor.
Hı hı, hı.
Ardahan Belediye Başkanı Faruk Demir, o da bir tekstil <clears throat> atölyesi kurmuştu. İşte Ardahanlı hanımlar, kadınların el işleri falan. Orayı o da maske üretimine çevirmiş. Biraz önce bir video attı. Hatta bizim Twitter'dan paylaştık.
Hı, çok güzel.
Onlar da maske üretimine başlamışlar ve bütün Güneydoğu'ya yetecek kadar maske üretme kapasitemiz var diyor.
Ne güzel, ne güzel.
Evet.
İşte sosyal belediyecilik tam anlamıyla yerini bulmuş oldu bu süreçte. Ama bakıyorsunuz tepemizdeki iktidar aslında sorumluluk ona ait. Yani vatandaşların bütün ihtiyaçlarını karşılamakla sorumlular ama parayla satıyorlar. Yani insanın çıldırası geliyor hakikaten. Hakikaten çıldırası geliyor.
Evet.
Hala bir iyi niyet bekliyorsunuz ama göremiyorsunuz.
Halk sağlığı için harcayacak parası yok AKP iktidarının, ama rant, müteahhitler için ihale yapacak parası var.
Hı hı.
Kanal İstanbul için bu salgın döneminde bile maske takarak, utanmadan maske taktı AKP bürokratları ve ihale yaptılar Kanal İstanbul için.
Ya.
Yani akıl alır gibi değil, gerçekten akıl alır gibi değil. Gözleri dönmüş ve her zaman söylüyorum, bir daha söylemek istiyorum Lale. AKP'nin bu ülkenin başının belası olduğu bir kez daha işte yaşayarak görüyoruz maalesef.
Doğru.
Umalım ki Türkiye bir an önce daha hani böyle sosyal, daha hukuka saygılı, daha adaletli, halkın vergilerini, ülkenin bütçesini daha halk yararına, sosyal amaçlarla ülkenin, insanların yararı için kullanacak bir iktidara bir an önce kavuşsun ülkemiz.
Evet, hepimizin temennisi o. Bu olayda vesile olmuş olur umarız. Ama herkes de diyor ki bu salgın sona erdikten sonra çok şey değişecek. Hem dünyada hem Türkiye'de bakalım neler değişecek göreceğiz. <chuckles> Umut fakirin ekmeği.
Valla evet, dün ben şeyle işte Mehmet Ali Kulat'la konuştum, MAK Danışmanlık Başkanı.
Hı hı. Hı hı.
Dedi ki bu süreç sonunda toplum bütün siyasi figürleri devre dışına atabilir dedi. Ve yeni siyasi, şu anda siyasette olmayan yeni kişileri siyasi lider haline getirebilir dedi. Mesela dedi hani işte Haluk Levent dedi.
Hı hı.
Yani Haluk Levent mesela işte 3 yıl sonra yapılacak Cumhurbaşkanı seçiminde Cumhurbaşkanı seçilirse hiç şaşırmayalım yani. Mesela Mehmet Ali Kulat'ın yaptığı analize göre zaten bunun bir benzerini 2002'de yaşamıştık.
Kulat'ın söylediğine göre. Evet.
2002'de hatırla, iktidarda 3 parti vardı işte DSP, ANAP ve DSP, ANAP ve MHP Bülent Ecevit'in başkanlığında hükümetteydiler. Devlet Bahçeli erken seçime gidelim dedi. Erken seçime gitti Türkiye 3 Kasım 2002'de.
Evet.
DSP, ANAP ve MHP hükümette oldukları halde seçimde baraj dışı kaldılar her üç partide. Ve diğer iki parti işte Doğru Yol Partisi ve Fazilet Partisi, onlar da baraj dışı, meclis dışı kaldı. Yani meclisteki 5 parti meclis dışında kaldı. Yeni kurulmuş olan Adalet ve Kalkınma Partisi ile meclis dışındaki Cumhuriyet Halk Partisi barajı aşarak meclise girdi.
Hı hı.
İki partili bir meclis olmuştu. Böyle bir tablo. O zaman da ağır bir ekonomik kriz yaşanmıştı. 99 ve 2001 ekonomik krizleri.
Evet, evet.
Onun eseri olmuştu bu. Dolayısıyla yine böyle bir inşallah olur yani.
Evet, maalesef.
Bu sürecin sonunda böyle bir toplum siyasette bir yeniler.
Hakikaten öyle, evet.
Diye umalım.
Çünkü yani bu ortamda bile, bu süreçte bile ne yazık ki beklediklerimizin, umut ettiklerimizin onda birini göremedik. Öyle değil mi?
Evet. Ya göremedik.
Yani.
Göremedik. İktidar muhalefetle kavga ediyor. Muhalefet kendini ispatlamak için böyle bir gayret içinde filan. Ya kardeşim, toplum sağlığı söz konusu. Yani verin el ele, değil mi? El ele verin. Bu halkın bu işte yaşadığımız sıkıntıyı bir an önce ve en az hasarla atlatması için belediyelerinizle, bakanlıklarınızla, iktidarınızla, toplayacağınız bağışlarla şey yapın yani, el birliğiyle Türkiye'yi yönetin bu süreçte.
Doğru.
Ama bakıyorsun kavga ediyorlar. Yani akıl alır gibi değil. Yani insan, vatandaş can derdinde, siyasetçiler oy derdinde gibi bir durum var.
Evet, maalesef öyle. Bakalım değişecek mi tablo? Şaban Bey, var mı başka notunuz?
Yok Lale, teşekkür ederim.
Bu arada Mehmet Ali Kulat'la yaptığınız röportaj hakikaten çok ilginç ve onun şeyleri de öngörüleri de tutuyor biliyorsunuz. Çünkü hakikaten hem siyasetin hem vatandaşın nabzını çok iyi tutabilen bir araştırmacı. Dolayısıyla o röportaj çok ilginç. İzleyicilerimiz de izlesinler, tavsiye edelim.
Evet.
Sürprizlerle dolu. <laughs>
Evet. Şey de ilginç, İhsan Eliaçık da ilginç. İhsan Eliaçık da enteresan.
Evet.
Bu Cuma Diyanet işlerini çok iyi tahlil ediyor. Mesela ben bu Emevi olayını bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum.
Hakikaten yani izleyicilerimiz onu da izlesinler. Gerçekten çok bilgilendirici, aydınlatıcı programlarımız var.
Evet. Yani o cuma namazı o kadar ayrıntılı bir şeymiş ki ben başka konulara da girecektim ama süre yetmedi. Hakikaten cuma namazının bütün doğrularını yanlışlarını anlattı. Neden işte bu Diyanet'in çırpınması cuma namazı ile ilgili ki bugün ilginç bir haber de gördüm ben. Diyanet İşleri Başkanı görevden almayı düşünmüş Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Evet.
Demek ki var bir şeyler yani.
Evet. Muhtemelen o hani cennete gidememe durumu varmış ya Emevi kültüründe. <laughs> Muhtemelen onlar bu hafta da kaçak bir cuma kılmıştır basına haber vermeden.
Garantiye almak için.
<laughs> Evet, Ali Erbaş ve ekibi.
Şimdi hani dindar izleyicilerimiz, hepimiz öyleyiz de hani bunun bir derecelendirmesi var, öyle diyelim. Zaman zaman kızıyorlar bu konuyla ilgili konuşurken ama hakikaten çok yanlış öğretiler var, yanlış bilgilendirme. Kur'an'da aslında yeri, bilgisi olmayan şeyler vatandaşların kafasına böyle yanlış yanlış sokulmaya çalışılıyor. Dolayısıyla bizim amacımız doğrusunu verelim, doğrusunu bilgilendirelim, vatandaşlarımız bilgilensin ki böyle saçma sapan hurafe niteliğinde şeylere inanmasınlar, öyle değil mi? Yani bizim derdimiz hiçbir şey değil, hele ki dinimizi eleştirmek, kınamak ya da vesaire değil, doğru bilgi vermek izleyicilerimize.
Tabii ki. Tabii ki canım. Tabii ki. Elhamdülillah yani ben de Müslümanım. Sen de kendini Müslüman diye tanımlıyorsun.
Evet, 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 Müslümanız.
Biz aileden almışız bu İslami kültürü, İslami yani şeyimizi.
Dolayısıyla hani kimse hani bizim İslami duygumuzu ya da Müslümanlığımızı sorgulayacak haddi de yok, hakkı da yok.
Hı hı. Hı hı.
Ortalıkta ama Türkiye'de maalesef cemaat, tarikat bataklıkları var. Bunlar bu İslam ticaretinden, Müslümanlık ticaretinden rant elde eden bir sürü tarikatlar, cemaatler, vakıflar var.
Maalesef evet.
Onların kirlettiği bir maalesef şey var, bir İslamiyet anlayışı, kültürü var.
Evet.
Ve biri de biriyle uymuyor. Her biri farklı bir şey söylüyor millete, sömürüyor, istismar ediyor. Dolayısıyla biz hani bildiğimizi şey yapıyoruz yani, söylüyoruz.
Evet. Evet, evet.
Hiçbir art niyetimiz de yok yani.
Kesinlikle yok yani. Çünkü ben şeylere de bakıyorum, yorumlara bambaşka yerlere çekmeye çalışıyorlar.
Evet, hiç aldırma onlara, boş ver.
Hiç.
Onlar işte o demin dediğimiz tarikatlar, cemaatler, onların şırıngaladığı insanlar. Hani eskiden FETÖ'cüler vardı ya, bunlar da potansiyel FETÖ'cü işte tarikatlar bir takım işte.
Evet, evet.
Hani dün FETÖ'ydü, bugün METÖ diyoruz ya. Bugünkü METÖ'lerin unsurları o şey yapanlar.
Evet, evet. Öyle.
Yanlış yorum yapanlar maalesef.
Evet.
Aldırma.
Peki. <laughs> Yok, aldırmıyorum da izleyicilerimiz hani şey yapmak için söyledim.
Ha, evet.
Yoksa ya ben kendimi biliyorum, en önemlisi o. Kim ne derse desin. Hiç etkilenmem.
Hı.
Var mı başka notunuz Şaban Bey?
Yok, çok teşekkürler.
Peki, biz de teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.
Sevgili izleyiciler, bizi izlediğiniz için. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Halkın sağlığını korumak için salgın ve bulaşıcı hastalıklara karşı Ataşehir bölgesinde bütün sağlık merkezleri, eczaneler ve bütün kamu kuruluşları halkın daha çok gitmiş oldukları yerlerde dezenfeksiyon çalışmalarımız yoğun bir biçimde devam etmektedir.
Babam rahatsız, ilaç doldurması lazım.
Sizler için görevimizin başındayız. Sizden tek istediğimiz sokağa çıkmamanız, evde kalmanız, halkımızın sağlığını böyle hep birlikte daha iyi koruyabiliriz. Evde kalmak mutluluktur, yaşamdır.